Merhaba, ben Buket Dinsever. Tabu'ya hoş geldin. Tabularını yıkmaya hazır mısın? Bugün Ayurvedik ağız bakım sabah rutinlerini konuşacağız. Önce Ayurvedik, Ayurveda ne demek? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Ayurveda bir Hint tıbbı. Ayur yaşam demek, Veda bilgi, Ayurveda yaşam bilgisi. Ayurveda'nın günümüz Batı tıbbından farkı, Batı tıbbı daha çok hastalandıktan sonra çözüm arama, iyileştirme üzerine tedavi sunuyorken Ayurveda hastalanmadan önceki kısmı daha çok önemsiyor. Yani iyi olma, rutinlerle, bağırsak sağlığını ön plana tutarak hastalanmamak için neler yapabiliriz? Daha çok bunun üzerine odaklanan bir tıp olarak düşünebiliriz ama hastalandıktan sonra da yine iyileştirmek üzerine öneriler sunuyor. Ama asıl odaklandığı nokta bir beden nasıl hastalanmaz? Bunun üzerine yoğunlaşıyor ve onun için bize sabahları çok güzel rutinler öneriyor. Bugün ağız bakımı ile ilgili olanları konuşacağız ve ben de her sabah mutlaka rutinleri uyguluyorum. Kendimi çok daha iyi hissediyorum, çok faydasını görüyorum ve bu yüzden de bu videoyu sizinle paylaşmak istedim. Çünkü yine bir tabu yıkacağız. Sadece diş fırçalamanın ağız hijyenini sağlamada yeterli olduğunu düşünüyoruz. Ama Ayurveda öyle söylemiyor. Ne öneriyor bize? Sabahları uyanır uyanmaz ağız bakımına başladığımızda öncelikle diş fırçalamadan da önce dilimizi kazımamızı öneriyor. Şöyle bir dil kazıyıcım var benim. Ben bakır kullanıyorum. Bunların plastik, çelik versiyonları da var. Plastik versiyonlarını hijyenik bulmadığım için tavsiye etmiyorum. Ben bakır kullanıyorum. Temizliğini de kaynar suda birkaç dakika bekleterek yapıyorum. Sabahları uyandım. Ağız temizliği için lavaboya gittiğimde diş fırçalamadan önce dilimi dışarı çıkartarak geriden öne başlayarak dilimi 4-5 kez sıyırıyorum. Her sıyırmada güzelce temizliyorum. Peki bu nedir? Ben neyi temizliyorum? Gelin bunu konuşalım. Karaciğerimiz bizim gece detoks yapıyor, arınma yapıyor. Toksinleri, ki Ayurveda'da bunlar ama, sindirilmemiş besin, toksin, atık olarak geçer. Bu toksinler nasıl atılıyordu? Bildiğiniz üzere idrarla, dışkıyla, terle atılıyor ama bir atılma yöntemi daha var. O da dilin üzerinde dışarı çıkıyor. Gece genelde 2 ile 4 arasında, yani 4'e kadar tamamlanmış oluyor bu detoks işlemi.
Bir tabaka halinde amalar, bu toksin maddeler, atıklar dilin üzerinde yerleşiyor. Sabahları biz uyandığımızda direkt dişimizi fırçaladığımızda ne yapıyoruz? Sağa sola doğru onu atıyoruz. Hatta dil fırçalarının üzerindeki o dil temizleyiciler var. Yine ne yapıyor? Onu sağa sola dağıtıyor. Yani o kadar uğraşıyor karaciğerimiz, onu topluyor derli toplu dilin üzerine ve biz onu fırçayla sağa sola doğru bir yerden bir yere aktarıyoruz. Ve bunu da yapmadık. Direkt uyandık. Özellikle alışkanlık olarak direkt su içtik. Ne yapıyoruz? O karaciğerin emeklerini o kadar dışarı çıkarmış. Tekrar o içtiğimiz suyla, yediğimiz besinle tekrar içeri alıyoruz. Bizim karaciğerin o detoks emekleri gidiyor. Dolayısıyla Ayurveda bu sabah rutinine çok önem verir. İlk olarak ağız bakımı Ayurveda'ya göre dil kazımayla başlar. Ve zaten siz de düzenli olarak her sabah yaptığınızda fark edeceksiniz ki bu bir alışkanlık, hatta bağımlılık haline gelmiş. Kendinizi bu dilini sıyırmadığınız zaman çok daha böyle ağır hissedeceksiniz ağzınızın içinde ve bir boşluk olacak. Hemen bunu bulamayacaksınız belki o anda yanınıza almadığınız bir kaşıkla kazımaya çalışacaksınız. O ihtiyacı hissedeceksiniz. Çünkü ben hani bir sabah kalkıp da dilimi kazımadığımı düşünemiyorum artık. Çünkü hakikaten uyandığımda o ihtiyacı hissediyorum. Bunu kesinlikle günlük rutininize, sabah rutininize almanızı çok öneriyorum. Ne yapıyorduk? Bir kez daha karaciğer o dilde tabaka olarak oluşturuyordu zaten. Biz de onu yutmamak için suyla veya besinlerle veya diş fırçasıyla sağa sola dağıtmamak için kazıyorduk. Şimdi her seferinde dili çıkardım. Geriden başladım. Öne doğru kazıdım, yıkadım. Çıkardım. Bunu 4-5 kez yapıyorum. Her seferinde yıkıyorum, her kazımada. Dilin üzerindeki tabaka aslında bize çok bilgi veriyor. Eğer sarı ise bu renk, karaciğerle ilgili bir sıkıntı yaşıyor olabiliriz. Beyazsa genelde mantar sorunlarına işaret ediyor. Yani dilin bu tabaka kısmı beyaz olması, sarı olması, rengi, kalınlığı bize aslında birçok bilgi veriyor. Çok kalın bir tabaka sıyırdıysanız bir gün öncesinden sindirilmemiş, sindirilmesi zor besin tükettiğiniz anlamına geliyor. Dolayısıyla Ayurveda zaten dile çok önem verir. Dilin sağlığı anlamada çok önemli bir yeri vardır Ayurveda'da. Dil sağlığı da bizim için çok önemli bu yüzden. O yüzden dilimize bir bakıyoruz. O tabakanın rengine, kalınlığını bir inceleyerek, farkındalıkla bu işlemi yapıyoruz. Çünkü bize gerçekten çok güzel bilgiler veriyor bu. Sabahları uyandık. Hemen ilk iş lavaboya gittik, yüzümüzü yıkadık ve ağız bakım kısmına geçtiğimizde hemen alıyoruz kazıyıcımızı. Şöyle tekrar göstereyim, bir bakır kazıyıcı. Ben bu sıcak suyun içinde bekleterek dezenfekte ediyorum. Dilimi çıkardım ve arkadan öne doğru her kazıdığımda yıkayarak, her kazıdığımda yıkayarak 4-5 kere temizliyorum. Tamam.
Bunu her sabah yapıyoruz. Bunu yaptık. Daha diş fırçalamaya geçmedik. Hadi gelin ne yapalım? Oil pulling denilen başka bir uygulama, ayurvedik uygulama, ağızda yağ çekme. Bu nedir? Bir yağı, bir yemek kaşığı ya da bir tatlı kaşığı olabilir. Genelde bir yemek kaşığı öneriliyor. Ben ama bana ağzıma çok fazla yoğun geldiği için, yani zorlanıyorum çevirirken, ben bir tatlı kaşığı tercih ediyorum ama bir yemek kaşığıyla başlayın. Siz de benim gibi rahatsızlık hissederseniz bir tatlı kaşığı düşürebilirsiniz. Bir yemek kaşığı, bir tatlı kaşığı diyelim. Yağı alıyoruz. Hangi yağı alalım? Hindistan cevizi yağı en çok kullanılanlardan bir tanesi. Ben Hindistan cevizi yağı kullanıyorum. O olabilir. Susam yağı. Bu işlem için çok güzel, yine uygun susam yağı tercih edebilirsiniz. İkisi de yok. Temin edemediniz. Zeytinyağı olur mu? Olur. Ayçiçeği olur mu? Olur. Aldık. Bir yemek kaşığı, bir tatlı kaşığı yağı kaşığa ağzımıza attık. Sağa sola doğru şişirerek de ağzı aktif bir şekilde bu yüz kaslarının da aynı zamanda çalışmasını sağlıyor. Güzelce döndürerek. Kaç dakika yaptım ben bunu? En az 5 dakika ama önerilen sağlıklı bir arınma temizleme işlemi için 15-20 dakika bu işlem için çok ideal. Ama yeni başlayanlar için 15-20 dakika bunu yapmak biraz zorlayıcı olduğu için diyoruz ki en az 5 dakika yapın. 5 dakika yapamadınız 3 dakika. Çünkü her zaman bir sıfırdan büyüktür. Hiç yapmamanızdan daha iyidir. 3 dakika 5 dakika ile başlayıp alışkanlık haline geldiğinde zaten sürenin arttığını göreceksiniz vaktinize göre. Ve bunu aynı zamanda bir şeylerle uğraşırken de yapabilirsiniz. Kahvaltı hazırlarsınız. Yaparsınız. Ve başka bir günlük rutininiz vardır. Onu yaparken yaparsınız. Sadece hiçbir şey yapmadan bunu yapmanıza gerek yok. Bir şeylerle uğraşırken de sabah yine aynı şekilde bunu çalkalama işlemi yapabilirsiniz. Dediğim gibi 15-20 dakika çok ideal ama en az 5 dakika her sabah bir tatlı kaşığı, bir yemek kaşığı Hindistan cevizi olur, susam yağı olur, hadi zeytinyağı ve ayçiçek de olur. Çalkaladık, çalkaladık, çalkaladık. Ne yapıyoruz? Bu yağı kesinlikle yutmuyoruz. Bir peçeteye bu yağı tükürüyoruz. Zaten ağzımızda çalkalandıkça bu yağ artık beyaz bir köpük haline geliyor. O yağlı da kalmıyor. Beyaz bir köpük haline geliyor. O köpüğü bir peçeteye tükürüyoruz ve çöpe o şekilde atıyoruz. O yağı kesinlikle yutmuyoruz. Pasif değil, aktif bir şekilde kendimizi ve ağzımızı böyle şişirerek yaptık. En az 5 dakika yaptık. O beyaz köpük oluşuyor zaten bu işlemi eğer doğru yaparsak. Peki bu ne işe yarıyor? Sonra dediğim gibi önemli olan kesinlikle yutmuyoruz, atıyoruz. Bu ne işe yarıyor? Bu ağızdaki bakterileri temizliyor. Ağız hijyeni için çok önemli bir uygulama. Yine fırçalama öncesi.
Ağızda yer alan bakterilerin ağız ve ağız boşluğu, aslında sadece ağız değil, bakterilerin etrafında yağ kaplı bir zar var, lipid bir zar. Yağ işte bu bakterilerin zarındaki yağ ile birlikte temas kuruyor ve çekiyor bakterileri. Yağ toplanıyorlar. O zardaki yağ ile birlikte bu yağın içine o bakterileri çekiyor. Ağızda yağ çekme demek aslında o ağızdaki bakterileri yağ çekmek anlamında. Ağız boşluğundaki, ağızdaki güzelce böyle yaparak ağız boşluğu, ağızdaki yağları çekiyoruz. Ve bu işlemi de gerçekleştirdik. Kesinlikle yutmadık, tükürdük. Sıra neye geldi? Bir şey daha söyleyeceğim. Karanfil yağı yine ağız bakımında çok önerilen bir yağdır. Şimdi zaten bu yağınız orijinal ve güzel bir yağsa çok keskindir. Siz bunu direkt zaten ağza çalkalama yapamazsınız. Dudaklarınız uyuşur, diliniz uyuşur. Ya bunu suya bir iki damla yaparak, bu şekilde çalkalama yaparak ağız hijyeni, ağız bakımı sağlayabilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi bu yağ çekmenin etkisini arttırmak için yağınıza bir iki damla karanfil yağı eklerseniz çok daha etkili olur. Bakterileri, ağız içindeki mikropları, bakterileri öldürmede. Ben ne yapıyorum? Bir tatlı kaşığı kullanıyorum ben. Hindistan cevizi yağının üzerine bir iki damla karanfil yağı damlatıyorum ve bu şekilde yağı alıyorum ağzıma ve güzelce çeviriyorum her seferinde. En az 5 dakika, 15-20 dakika en ideal çalışma. Çalkaladım, peçeteye tükürdüm ve direkt çöpe atıyorum. Bu işlemi de yaptım. Bu aynı zamanda bakın dilin altında kılcal damarlar çok yoğun ve hatırlayın bir kalp krizi geçirme durumunda, acil bir durum olduğunda hangi tür hapları tercih ederler veya tavsiye ederler? Dil altı hapları. Neden dil altı hapları? Çünkü dil altındaki o kılcal damarlarla kandaki damarlardaki kanla direkt bir bağlantı var. Direkt kana geçiyor dil altına bir şey aldığımızda. Dolayısıyla biz bu oil pulling'i, yağ çevirmeyi yaparken işte bu dilin altındaki kılcal damarlarla kanımızla direkt bağlantı kuruyor ve kandaki o toksinleri de aynı zamanda temizlemiş oluyoruz. Yani sadece ağız içi ve ağız boşluğundaki bakteriler değil, aynı zamanda direkt kanda da bu mikropları, toksinleri çekme işlemi yapılıyor. O yüzden 15-20 dakika zaten öneriliyor. Ama dediğim gibi 5 dakikada yapıyorsanız her zaman 1 sıfırdan büyüktür. Bunu lütfen günlük rutin haline getirin derim. Uygulayan biri olarak çok tavsiye ederim.
Ne yaptık? Sabah uyandık, dilimizi kazıdık. Güzelce 4-5 kere. Sonra yağımızı aldık. Ona bir iki damla karanfil yağı damlattık. Ağzına yağ çekme yaptık. En az 5 dakika, maksimum 15-20 dakika. Daha sonra evet, dişlerimizi fırçalamaya hazırız. Dişlerimizi fırçalayalım güzelce. Daha sonra ılık bir limonlu su, ılık bir sirkeli suyla güne başlayabiliriz. Benimle bu videoda olduğunuz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.